Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda akü nasıl şarj edilir, doğru şarj nasıl olur onu anlatmıştım. Şimdi yine size şarjla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz beş tane siyah akü motosiklet aküsü. Sol taraftaki Varta arabamın aküsü yetmiş amperlik, pardon altmış amperlik. Şimdi şarj voltajları ile ilgili yorumlar yapıp şarj işleminin nasıl başlatılması gerektiğini, e, aküyü canlandırma ile ilgili neler yapabileceğimizi anlatacağım. Haydi başlayalım. Motosiklet akülerinden başlıyoruz. İlk başta bir yüzey voltajlarını ölçelim. Ölçü aletimin ekranı görünüyor. Unibat on iki volt, on iki volt on dört amper akümüz on iki nokta altmış beş volt. Evet, güzel. on iki nokta beş voltun üstü her türlü iyidir demiştik. Güzel bir bekleme voltajı. Bir haftadır bekliyor akülerim. Oda sıcaklığında bekletiyorum. on iki nokta yetmiş gayet iyi. Unibat bu sefer kaç ampermiş? on amperlik bir akü. on iki amperlik pardon. Yuasa Honda için ürettiği bir akü. on iki nokta seksen beş. Çok çok iyi bir voltaj. Diğer aküye geçelim. Mondial Cross motosikletin aküsü. on iki nokta altmış dört. Evet, bu da benim elli C C motor var. Onun aküsü. Ters bağladık, fark etmez. on iki nokta yetmiş iki volt. Arabanın aküsünü bağlıyorum. Evet, on iki nokta kırk yedi volt. yüzde elli ve daha az kapasitede şarja ihtiyacı var. Soğukta durduğu için kapasite düşüyor ve ben aracı kullanmıyorum uzun süre. on beş günde bir kullanıyorum. O yüzden şarj işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi şu diğer aküleri canlandırmayla ilgili bir şey anlatacağım sizlere. Bakın, elimde görmüş olduğunuz, şöyle bir zoom yapayım. Evet, bakın. Sol taraftaki beyaz olan gösterge ampulü L E D. Sağ taraftaki de plaka ampulü veya park ampulü olarak, olarak da geçer. Ee, bunu çok rahat bulabilirsiniz. Bunu bulamayabilirsiniz ama bunu bulsanız ve kullansanız daha iyi olur. Ne yapacağız? Şöyle bir kabloya bağlantı yapıyoruz. Akümüzün kutup başına bağlıyoruz.
Evet. Bu şekilde bir gün, iki gün, üç gün neyse voltaj on bir volta düşene kadar düşürüyoruz arkadaşlar. Arada bir ölçü aletiyle kontrol edeceğiz bunu tabi. Yine ters oldu. Bakın on iki nokta beş, on iki nokta altı idi sanırsam az önce altmış beş altmış altı civarındaydı. Bu voltaj ta ki on iki, on bir sekiz, on bir nokta beş, on iki nokta sıfırlara kadar düşüreceğiz. Düştükten sonra, e, düştükten bir süre sonra, hemen değil, böyle bir, bir saat sonra şarj işlemi başlatacağız. Yani bu deşarj ve şarjla aküyü canlandırmayı hedefliyoruz. Tabii ki yüzde yüz çözüm değildir ama elinizde olan imkanlarla ne yapabilirsiniz? Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Bu anlattığımı hepsinde yapabilirsiniz. Büyük akülerde dahil. Ee, şimdi şarj cihazını getireyim. Evet, oto aküsünü bağladık. Cihazımız kapalı modda. Gördüğünüz gibi. Açıyorum ve şarj cihaz, e, ölçü aletindeki voltaj değişimine bakın. on iki volt akü modunu aldım. A G M moduna değil. Sulu akü çünkü bu. Artıp azalan kırmızı ışık şarjın başladığı anlamına geliyordu. sıfır nokta bir volt alt artışla şarj işlemimiz başladı. Ben bunu A G M moduna alacağım. Sülfat kırıyor çünkü burada. Aküye herhangi bir zararı yok. Sadece şarj voltajı biraz daha fazla oluyor. Yani on dört değil, örnek veriyorum on dört nokta dörde kadar çıkıyor. Hiçbir şekilde sorun teşkil etmemektedir. Bakın. Evet, şarj işlemimiz devam ediyor. Bu şekilde devam edecek. Voltajı on dört dörtlere kadar atacak. Zaten kulağınızla duyduğunuzda çıtır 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 akünün içinden sesler geliyor. Hiçbir şekilde ısınma falan olmuyor. Onu kontrol edersiniz. Bu şekilde cihazımızı şarja taktık ve bekleyeceğiz. Ee, bir gün olabilir, iki gün olabilir. Hiç sorun yok. Ta ki cihaz kendini bakım moduna alıp artıp azalan yeşil ışık moduna alıp yeşil ışık sabit yanana kadar. Bu şekilde arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Motosiklet ve araba akülerinin nasıl şarj yapacağımızı, e, bazı kurtarma durumlarını nasıl gerçekleştirebileceğimizi elimizde olan imkanlarla az önce göstermiş olduğum yöntemle yüzde seksen kurtarabiliyoruz. E, bu şekilde bir çalışma yaptım. Umarım faydalı olur. Lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bu tarz bilgi dolu videoların gelmesi için biraz motivasyona ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii burada daha fazla detaylı teknik bilgi var ama ben sizlerle onları anlatıp da boğmak istemiyorum. Böyle basit, sade şekilde bilgi vermek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.